Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle sekizinci sınıf İnkılap Tarihi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sınav sorularımız açık uçlu sorulardır. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olan ekonomik gelişmeler nelerdir? Burada dikkat etmemiz gereken ekonomik gelişmelerden bahsedeceğiz. Tabii ki özellikle dünyada baş gösteren sanayi inkılabı, tabii bunun yanında sömürgecilik yarışı ve tabii devamında ham madde ve pazar ihtiyacı bu ekonomik sorunlardandır. İkinci soru, Osmanlı Devleti neden Almanya'nın yanında Birinci Dünya Savaşı'na katılmak istemiştir? Birincisi, son zamanlarda kaybettiği toprakları geri almak için. Bir diğeri, siyasi yalnızlıktan kurtulmak için. Bir diğeri, Almanya'nın savaşı kazanacağına olan inanç. Almanya'nın savaşı kazanacağına olan inanç. Ve tabii ki Osmanlı devlet adamlarının ne hayranlığı? Almanya hayranlığı. üç. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesinin en tehlikeli madde olarak görülmesinin nedeni nedir? Biliyorsunuz yedinci maddesinde Osmanlı toprakları içerisinde herhangi bir yerde bir karışıklığın çıkması durumunda işgal kuvvetleri tarafından işgal edileceği söylenmişti. Ki burada Osmanlı topraklarını böyle bir madde koymaları Osmanlı topraklarını işgallere açık hale getirmek.
dört. Kuvayi Milliye Birliklerinin özelliklerinden üç tanesini yazın demiş. Arkadaşlar bunlar bölgesel kurulan birliklerdir. Azınlıkların zararlı faaliyetlerini engellemek için Türk köy ve kasabalarında kurulmuştur. Ayrıca T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaları bastırılmasında etkili olmuştur. beş. Mustafa Kemal'in Amasya Genelgesi'nden sonra resmi görevinden ve askerlik görevinden istifa etmesine rağmen milli mücadeleye devam etmesi onun hangi kişisel özelliğiyle ilişkilendirilir? Bu arkadaşlar vatanseverliği, kararlılığı ile ilişkilendirilebilir. altı. Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye adlı bir gazetenin kurulmasının kararlaştırılması Mustafa Kemal'in neye önem verdiğinin göstergesidir? Bu arkadaşlar basına önem verdiğinin göstergesi, iletişime önem verdiğinin göstergesi, haberleşmeye önem verdiğinin göstergesi ve halkı doğru bilgilendirmeye verdiği önemin göstergesidir. yedi. Misak-ı Milli kararlarında halk oylaması yapılması düşünülen yerler nerelerdir? Buralar arkadaşlar Batı Trakya, Kars, Ardahan ve Batum'un olduğu yerler ve tabii ki bir de Arapların oturduğu yerler. sekiz. İlk meclis yani T B M M Güçler Birliği ilkesinin benimsendiği sekiz. İlk mecliste Güçler Birliği ilkesinin benimsendiğini alınan hangi karardan anlayabiliriz? Burada arkadaşlar meclis yasama yani yasa yapma ve yürütme yani yasayı uygulama yetkilerini kendinde toplamıştır. Bu karardan anlayabiliriz. dokuz. Büyük Millet Meclisi kendisine karşı çıkan isyanları bastırmak için hangi kanunu çıkarmıştır? Tabii ki arkadaşlar Hıyaneti Vataniye Kanunu. onuncu ve son soru arkadaşlar, Sevr Barış Antlaşması'na göre kapitülasyonlardan bütün devletlerin yararlanacak olması hangi ilkeye aykırıdır? Tabii ki bu tam bağımsızlık, ekonomik bağımsızlık ve tabii ki egemen devlet ilkelerine aykırıdır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.